Ne yapıyorlar bakın. Kadoş işareti varmış şimdi. Hadi kadoş işareti var. Sağ el parmaklar açık. Ha pardon. Pençe şeklinde kalbin üzerine konacak. Kalp kavranmak suretiyle tutulduktan sonra el indiriliyor, sağ diz kapağı tutuluyor. Şimdi şöyle koyalım. Bir, şöyle şey ama
Ay, arkaya doğru vurdum. <laughs> Düşünsene, meşhur son sözler böyle.
Bak işte böyle olur.
kadoş yaptı.
Kadoş çarptı sizi.
Tamam.
Hayır, pençe şeklinde şöyle tutacaksınız. Ha, tutup bir dakika.
Şöyle tutacağım. Sağ diz kapağını.
Çok karışık ya.
Ya
Şimdi
Buradan alıp.
sizi
bir dakika ben size okuyayım. Anlamıyoruz bunun şeyini.
anlayamazsanız dediler size.
Sağ el parmaklar açık bir pençe şeklinde kalbin üzerine konularak, konarak demek istiyorlar. Kalp adeta kavranmak suretiyle tutulduktan sonra el indirilir ve sağ diz kapağı tutulur. Bak.
Tamam.
Bitmedi. Bu, <laughs> pardon, bu ayakta yapılıyor. Kalkın kalkın.
Tamam.
Şöyle yapabilir miyiz? Şöyle geçelim biz. <coughs>
Tamam. Şimdi şöyleydik. Kalp.
Şimdi şunu benim almam lazım. Eşarp lazım bana da. Sizin eşarpınız var.
Niye? Cinsiyet mi
Ne
Şey gibi.
değiştirecek?
için?
Hani büyüyünce tavşan çıkacak. Ha, siz omuzunuza koyun onu. Omuzunuzda o dursun sonra. Şimdi hani şey yaptık, elimizi buraya koyduk ya.
Bir dakika Erhan, şunu bir sırtıma taksana, mikrofonu elimde tutmayayım.
Ha, mikrofon mu? Evet.
Şuraya.
Allah'ım ya.
Tamam, sağ ol.
Bizim kılıçlarımız nerede? Hakan kılıçları getir.
Şemsiyeleri.
Gel.
Onlar kılıç.
Teşekkür. Hah, şunu açayım ben. Kılıçlar şimdi şurada dursun.
Şövalye.
Evet. Şimdi şöyle yaptık ya.
Evet.
Şöyle ama eğilerek ayağınızı kaldırmayacaksınız.
Tamam.
Şimdi bir dakika. Bu sırada sağ bacak bükülür. Şurada şey var. Hani şöyle bir şey geliyor. Şurada da kılıç var. Hayır, hançer var pardon.
Tamam.
Hani o kılıç o kılıç. Hançer burada, hayali yer, o kılıç.
Tamam, pardon.
Hah, onu koyun. Hah. Şu şurada kılıç.
Tamam.
Hah.
Hançer.
Şey, hançer pardon, hançer.
Tamam.
Şimdi
<laughs> Yok. <laughs> Pantolon.
efendim
Şimdi içine düşecek pantolonun.
sevgili seyirciler neler ya Rabbi.
Halk aydınlatmak için neler yaptı?
Bu şey şöyle bir şey işte, şöyle bir şey duruyor burada. Şöyle koyduk bu kordon.
Tamam.
Siz de böyle koyun. Hayır, böyle gelecek. Hayır, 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 hayır.
Tamam, şöyle.
Şunu verin. Şöyle.
Tamam. Ah! Tamam.
Bu size bir uyarı.
Kimden?
Kadoş'tan.
Kadoş muydu? Kadoşmuş, bravo. Şimdi Diz kapağını tuttuk ya, o arada sağ bacağı bükeceğiz. Şöyle yapacağız. O arada hançeri çekeceğiz. Eğildikten sonra doğrulup hançeri tutan şu eli şöyle kalkıp omuz hizasına kaldıracağız bunu. O sırada Nekam Adonai diye bağıracağız. 3 kere. Evet, şimdi baştan başlıyoruz.
Tamam.
Koyun şeyi. Eren sen niye yapmıyorsun?
Ben izleyiciyim, müşahit.
Tamam, başlıyoruz.
Efendim şimdi hayır, önce kalbimiz.
İlk oradan başlıyoruz. Tamam.
Hah.
Tamam.
Şöyle tutalım. Nekom Adonai.
Nekam Adonai. Nekam Adonai.
Nekom Adonai.
Nekom Adonai.
Nekom Adonai. Bu intikam ya Rab demekmiş.
Kimden intikam alıyorsunuz?
Kötülerden.
O işte sır o. Yazıyor burada. Başta da çok uzun. Şimdi ikinciyi yapıyoruz.
Hançer herhalde. Pardon şey.
Şimdi bunu sol elle tutacağız.
Tamam.
Kılıcı. Tuttuk. Ha, sağ el şurada.
Hala.
Yine böyle, evet.
Ya siz kalbiniz orada değil ki, ortada.
Hadi ortada doğru. Orada da mikrofon var ama.
<laughs>
Unutmayın. Sağ ayağın ucu ve sağ diz kapağı karşılıklı olarak değdirilir. Ne demek bu?
Ha biz şöyle.
Ha karşılıklı.
Sağ.
Ha ha ha.
Ha. Sağ ayağın ucu.
Ondan sonra
Hayır sağ, bir dakika. Sağ ayağın ucu getir.
şu,
Sağ ayak sağ.
Ya ben okuyayım, siz yapın.
o sol, sağ bu.
Pardon. O zaman nasıl böyle yapılacak? Criss cross.
Anlamıyorum.
Daha ayağının...
Çünkü benim sağım.
Sağ ayağın ucu, sağ diz kapağı. Yanlış yazmışlar bunlar. Ya böyle yapmam lazım veya kendime yapacağım böyle bir şey.
Evet yani imkansız.
Bu zor. Bu zor. Burada nekamih be alim diyormuşuz. Zalimlerden intikam.
Tamam yapalım.
Nasıl değil?
Ya bence şöyle.
Bir dakika. Bu elimizde. Bu burada. Sağ ayağın ucu, sağ ayak bu.
Evet.
Sağ diz kapağı efendim. Ayağım böyle 180 derece çeviremez ki. Bir insan çeviremez o ayağı.
Şöyle herhalde.
Ama sağ ayağı nereye koyuyorsunuz?
Sağ ayağın ucu, sol diz kapağı.
Hayır, sağ diz diyor. Çarpılırız, yanlış yapmayalım.
O zaman bir dakika.
Herhalde karşı karşıya yapacağız.
Karşılıklı.
Ha böyle yapacağız. Ha bir dakika. Şimdi şu elinizde vereceksiniz bana. Şimdi baş parmak bir dakika. Kim kimi tutuyor bir dakika.
Ama kalbin üstündeydi bu.
Onu alacağız oradan sonra.
Ha alıp.
Sonra şöyle yapacağız. Sağ yumruk şöyle uzatacağız.
Tamam.
Böyle. Ondan sonra gerileyeceğiz. Sağ kolu kaldıracağız. Nekamah be alim diyeceğiz. Şimdi baştan alıyoruz.
Tamam. İlk bir dakika şöyleydi.
İlk şöyle duruyoruz.
Tamam. Ama ayakları, tamam ayakları unutmayalım.
Kılıç böyle, kılıç böyle. Ayakla yapacağız şimdi böyle yaptık.
Tamam.
Yaklaştık.
Bir dakika.
Bak başınız iş gelecek, uyarıyorum.
Ondan sonra bir dakika onu yaptık, ne yapıyorduk? Hançer çekeceğiz sonra.
Tamam dur.
Hah,
Hançer kalmadı.
Aha, tamam.
bunu yaptık. Yok hançer yok elinde. Hançer sembolü varmış.
Yok yok.
Şöyle tutacağız.
Ha tamam bir dakika. İlk böyleydi.
Şöyle. İlk böyle, öyle şimdi böyle.
Tamam.
Kılıç uzandı. Evet.
Sonra geldik. Şunlar değiyor.
Değiyor.
Birbirinizi hançerlemeyin.
Böyle parmak basacaktık.
Bir, iki kere mi? İki kere, evet. Şimdi kaldırıyoruz. Neydi? Nekamah be alim. Üç kere. Nekamah be alim.
Nekama be alim.
Kaldırın kılıcı, kaldırın. Nekamah be alim.
Nekama be alim. Nekama be alim.
Nekamah be alim. Efendim bu masonun en yüksek derecelerinden 30. derecenin ayinini yaptık size.